Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Google Podcast isimli yazılımı tanıtacağım. Bu yazılım ne işe yarar? Bu yazılım adı üstünde pod, hücre, casting ise yayın demektir. Yani podcast burada Google yayınlar oluyor. Ne işimize yarıyor? Uzun uzadıya bazen işler yapıyoruz ya da bazen yolculuğa çıkıyoruz ve bu yolculukta tek tek müzik değiştirmek ya da tek tek uğraşmak yerine uzun uzadıya bir kültür, sanat, komedi, bu tarz bilimsel makaleleri dinlemek, kendi aralarında sohbetleri dinlemek, bir nevi radyo programı gibi düşünebiliriz. Bu tarz bir uygulamayla işlerinizi kolaylaştırabiliyor. Google Play bunu ücretsiz olarak sizlere sunmakta. Öncelikle Play Store'a geliyoruz ve karşımıza gelen seçeneklerden burada Google Podcasting diye arıyoruz ve karşımıza gelen bu şekilde bir logo var ve bu logo ile birlikte aç diyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden bu şekilde bir menü karşınıza gelebilir. Benim aboneliklerim şu an gözükmekte. Sizler keşfet diyerek burada farklı türleri de görebilmektesiniz. Popüler ve trend olanlar olmak üzere burada çeşitli yabancı dil ile iletişim kurulan makaleleri, kendi aralarında sohbetler vesaire var. Bunları takip edebilirsiniz. Takip ettikçe farklı farklı, örnek veriyorum TRT Radyo'da buna dahil olmak üzere farklı farklı kültürel aktivasyonları da sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi benim çeşitli aboneliklerim mevcut. Öncelikle burada ben buradaki müzik uygulamasını, yani müzik olan yayını açıyorum. Burada sizlere hani göstermek için arayüzü göstereceğim. En alt kısımda bulunan ana sayfa, keşfet ve kitaplık olmak üzere çeşitli ayarlar mevcut. Buradaki ayarlardan ben öncelikle şuna tıklayayım çalışması açısından. Benim daha önceden açtıklarım mevcut. Buradan abonelikler diyoruz. Eğer açılırsa göstereceğim. Evet. Burada 58 dakika diyor. Evet, başlatıyoruz. Bu şekilde bir arayüzü mevcut. Ana arayüz bu şekilde. Burada isteğe bağlı olarak da uyku modumuz var. Uyku modu zamanlayıcı ile birlikte bölümün sonu ve başlatma gibi çeşitli burada ayarlar mevcut. 105 dakika sürüyor. Bölümün sonu dediğim zaman da otomatik olarak sonlandırmış oluyor. Yani dinlemiş gibi yapabilir. Dediğim gibi burada uyku modu sonuna kadar da sizlere uyarı verecektir. Daha sonra ben kapat diyorum sorun çıkmaması açısından. Daha sonra burada şu tarafta ise yansıtma özelliği var. Eğer ki yayınlanması gereken şeyler varsa, şu an açıldı kendiliğinden. Yayınlanması gereken bir kısım, bir yer varsa televizyonda vesaire, burada seçimlerinizi sağlayabilirsiniz. Burada hız olarak da isteğe olarak da oynatma hızını değiştirebilirsiniz. Seçilen bölümü kırp diyor. İsteğe olarak da o bölümü kırpabilirsiniz. Yani hızlı bir şekilde geçmesi için. Daha sonra burada play pause dediğim gibi burada 10 saniye, 15 saniye gibi böyle ileri geri özellikler mevcut. Daha sonra burada çalma listesi mevcut. Eğer ki hani çalma listesi oluşturursanız da Çalma listesine dahil edebilirsiniz. Bakın bunu ekleyerek çalma listesine de gelebilir. Bakın buraya basıyorum. Sırasıyla çalma listesine eklemiş oluyor. Daha sonra ana menünün üstüne geldiğimizde şurada 3 nokta var ve burada RSS özet akışını görüntüle diyor. Bu kısım çok önemli bir konu, yani sizi ilgilendirmeyebilir. Devamlı bildirim gelmesi açısından. Daha sonra burada ayarlar kişiselleştirme kısmına geliyoruz. Önemli ayarlardan bir tanesi burası. Tercih edilen dil ve bölge kısmından buradan Türkçeyi tercih edeceksiniz. Ben daha önceden eğer seçilmediyse sizlere gösteriyorum. Daha sonra burada otomatik indirme ile alakalı olarak istediğiniz bir şey varsa da otomatik indirmesini sağlıyor. Bu neyi sağlıyor bize? Örnek veriyorum, sınırlı bir telefon paketiniz var. Uzun yolculuğa çıkacaksınız ve bu yolculukla birlikte sizlerin paketinin ya da çekmeyen yerlerde sorun yaşamamak için önden size bölümleri indirmesini sağlıyor. Yani bir nevi sistemine dahil etmiş oluyor. Daha sonra aşağı doğru geliyoruz, kapatıyoruz bu kısmı. Otomatik indirmeyi de burada açmış oluyoruz. Böyle bunu açalım. Daha sonra tabii kablosuz ayarları da indirme seçeneği var. Bakalım burada var mı? Evet. Daha sonra aboneliklerimde isteğe bağlı olarak da hani hangilerini indirip indirmeyeceğimizde karar vermiş oluyor. Daha sonra tamamlanmış bölümleri kaldır diye biliyorsunuz. 24 saat sonra tamamlanmamış bölümleri kaldır kısmı da mevcut. Ses çalma kısmında ise uygulama dışında çalmayı kontrol etmek için bilgi etkinleştirin diyor. Yani eğer ki bunları eğer ki kontrollere bildirimler gelmesini istiyorsanız hani ses olarak tercih edebiliyorsunuz. İçerik ayarlara geldiğim zaman ise erişkinlere uygun içeriği filtrele diyor. Eğer ki çocuğa sahipseniz, yani eğer ki çocuk programları izliyorsanız, dinliyorsanız yetişkinlerin dinlemesi gerekmez, yetişkinlerin dinlemesi istemediğiniz şeyleri, yani büyük olan kısımları dinlemesini istemiyorsanız bunu tercih ediyorsun. Daha çok çocuk programları çıkmaya devam ediyor. Otomatik çal kısmı ise eğer ki bağlanıp bağlanma çalınmasını istiyorsanız da otomatik çal kısmı açık. Daha sonra buradan tema kısmında ise koyu tercih ederseniz de eğer ki telefonunuzda koyu özelliği hani yoksa, hani otomatik olarak eski bir sisteme aitse bu şekilde yapabiliyorsunuz. Daha sonra devam ediyorum. Buradan kapatıyoruz bu kısmı. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. Dediğim gibi burada çeşitli özellikler mevcut. Ben şimdilik bu şekilde gösteriyorum. Kitaplık kısmında ise abonelikleri bizlere gösteriyor. Sırayı ve geçmişi. Geçmişte neler dinlediğimizi gösteriyor. Daha sonra buradan dediğim gibi ana menüyü görüyorsunuz. Gece karanlığında eğer ki kullanmak istiyorsanız gece modunu tercih edin ki eğer ki gözünüzde almamış olur. Hani telefon ekranı bembeyaz olduğu için tabiri caizse fare körlüğü mü diyorlar, tavşan körlüğü diyorlar. Yani gözleriniz bembeyazdan dolayı sorun yaşayabilir. Benim Google Podcast'leri ile alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.